Bugün sizlerle yeni bir kapışma yapıyoruz arkadaşlar. Benim yeni PlayStation dörtten yapıyoruz. Play Football iki bin on altı oynuyoruz bugün. Hadi başlayalım. Zaten sen burada. Ben size ayarları yapayım. Dostluk maçı oynayalım. Çekişecek bir halimiz yok. Dostluk maçı. Bak şimdi. Buradan şut, pas, ara pas, kaldır yere. Buradan yürüyesin, buradan basıyorsun. Ben de Celalettin'den öğrendim. <laughs> Her neyse, hadi şuradan hemen gidelim. Basalım gidelim yerlere. Nereye? Nereye olursa geç olsun güç olmasın. Tamam, mikrofonu var. Tut sen git mikrofonu var. Lan oğlum. Top arkasında götürsene sen burayı. Yok lan, konsolun üstüne niye koyuyorsun? Oyun takılı. Patlar gebeririz burada. Hadi devam edelim. İyi bir şey yalnız ya. Ne yapıyorsun ya? Şutlama bana, ben sonra ben sonra koruyamıyorum. Dikkatli ol.
Ben sonra şut.
Ya koruyamıyorum dedim. Zar zor korudum bunu zaten az önce ya. Allah Allah. Kendi kendine ha? Lan burada ta...
Ben şimdi kendi kaleme doğru gidiyorum. Yüksek kale.
Oh, kendi kale, kendi kalene git. Kendi kalene git lan.
Kesin kalesi kaldır.
Ee?
Şut.
Şuradan kal, buradan kaldırıyor. Şut buradan. Şut buradan, altındaki pas.
Ha, şut. Şut. Ay.
Ha. Oo, öyle pis bir kaldırdım var ya. Benden iyisini bulamazsınız. Hadi lan.
Tamam.
Abi gerçekte de ben böyle çok güreşiyorum ya. Çok ama çok. Ne bileyim ya, dur şu mikrofonu biraz daha yukarı kaldıracağım ben böyle. Sıfır kilometre yepyeni bir araba alırım. Ya da konuşmak ister misin? Bak röportaj yapıyoruz burada. Tamam tamam. Pozitif ol Emre, pozitif ol, pozitif ol.
Pozitif olma, pozitif olma, pozitif olma.
Lan ben mikrofondan televizyonu göremiyorum. Şöyle bir yapsam.
Ben görüyorum.
E sen o tarafı mikrofon bana doğru duruyor da ben televizyonu doğru dürüst göremiyorum be. Hadi.
Ya ben butonları şaşırıyorum.
Niye şaşırıyor?
Ya ben nereden bileyim, şaşırıyorum işte ya.
Şaşırıyor.
Nerede, şuradan mı pas veriyorduk? Ya pas vereyim derken şut attım herife. Karıştırma butonları. Hadi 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 şey olma. Rezil etme beni.
Şu.
Ya sen ilk defa oynuyorsun. Benden daha iyi biliyorsun butonları ha. Ne zaman tam beri sürekli oynuyorsun.
Şu, şundan mı alalım?
Al bundan bak şimdi.
Bundan bundan.
Bu ara pas. Ara pas oldu. Bunları sakın bakalım ama bunlardan menü ayarlarım ne açık ya. Bir saniye abi durur musun, ben menü oyuncularım. Hadi bak bulacağım şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi size, size bir şey diyebilirim. Ee, ge- geçen hafta, geçen hafta saklambaç bir çektik.
Ne geçen? Yok geçen hafta değil, üç gün oldu.
Aa, evet. Evet. Ee, saklambaç bir çektirdik. Olursa yine çekebiliriz.
Bam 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 bam.
Bütün, bütün e, YouTuber'lar davetlidir.
Evet izleyenler, bütün e, bütün Kılıçköy'den YouTuber'lar davetli.
YouTuber'lar daha doğrusu.
Kimin YouTube kanalı varsa özellikle Ersin'le oynuyoruz da bir duyuru yapayım.
Oynuyoruz dil oyunda.
Ersin oyundaya bir duyuru yapıyorum. Eski kanal Ersin'le oynuyoruz ve Ersin eksi altmış altı. Özellikle seni de aramızda görmek istiyoruz Ersin. Gelirsen çok seviniriz. Duyurumuzu yaptık, artık maça devam edelim.
Tamam kardeşim. Ama bak bu hafta hava iyi olursa.
Hava iyi olursa çekeceğiz Saklambaç ikiyi. on beş abone şeref on beş ab on beş abone şerefine yapacaktık.
Olmazsa artık bu hafta April'da.
yirmi aboneye ulaştık artık. Çok geç kaldık doğrusu. Çok geç kaldık. Doğrusunu söylüyorum, çok geç kaldık. on birini sekiz abonedeyken yaptık. on beş abone şerefine ikiyi yapacaktık. yirmi abone oldu artık. yirmi abonemiz oldu. Burak Şahin'e de çok teşekkür ederim bize abone olduğu için Burak oyunda.
Evet arkadaşlar, biz az önce ne demiştik? Ne demiştik? Olabilir dememiş miydik?
Olabilir demiştik.
Oldu da.
Oldu da ama abi biz bu videoları çok kaydediyoruz ya. Bir de bir de bu kaydetmiyor bizi.
Kaydediyor, kaydediyor.
Ya biz videoya başlarken ben aa ben ışığı görmemişim ya. Her neyse. Elim, elimde de tutalım. Evet şu anda Emre hızlandı. Emre hızlandı. Emre'den pas. Emre'den pas. Emre Mehmet'e. Emre Mehmet'ten pas Ersin Sabri'ye. Ersin Sabri'den Canbaz'a. Canbaz topu tutamadı.
Şu Cambazın suratında hadi bak şu.
Canbaz topu. Canbaz diye bir oyuncu koyamıyoruz buraya. Genelde ben Bilgisayarda olanından oyuncu adı değiştirebiliyorduk.
Ulan hayvan kızdırma beni lan.
Ya ben ben Play Football oynamıştım mobilde ya.
Bana o
E farklı değil burada sadece.
Ne zaman bitecek bu?
Galiba sıfır. Sıfır galiba. Oo! Bu arada arkadaşlar daha fazla kapışma gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ve de abone olmayı unutmayın.
Ve ve alt sağ köşeden abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lan benim de bluzuma mı basmışlar, ne yapmışlar, bir ayak izi var burada ya.
Ben bastım. Bir dakika da yaptım.
Geliyorum, geliyorum. Geliyorum bak. Çok arsız biriyim ben. Ben çok arsız biriyim. Ben topu bir tuttum mu bırakmam. Beni benden alırsan seni sana. Seni sana bana bana derken topu kaçırdım zaten.
Kaldır. Cambazın suratında.
Hı hı. Jedi Emre. Boom, bam, what you gonna do now? Baka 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 baka. Tamam. Arkadaşlar dostluk maçını burada sona erdiriyorum. Ne bileyim orada ya. Her neyse kalsın. Daha aktiviteli oyunlar deneyeceğiz.
Evet. Gaming Emre Eren
Bu arada arkadaşlar, bu arada arkadaşlar eski kameramız böyle bir şeydi. Bazıları görmek istemiş. Logitech iki bin seksen megapiksel resim çakmaya ve facecam yapmaya kamera. Güle güle arkadaşlar. Bu arada fiyatını da söyleyeyim. Çok kişi fiyatını da duymak istemiş. yüz yetmiş beş lira doksan